أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم.
Allahümme salli Muhammed ve
صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله.
sallallahu sallallahu aleyhi ve Ya Zahra.
في بحار الأنوار جزء 60 صفحة 270
Bihar-ı Envar'dan cilt 60
نقلا عن البصائر. عن
70. Sayfa Basair Derecet'ten
موسى بن بكر عن رجل عن أبي عبد
Musa bin Bekir'den, o da bir adamdan,
الله عليه السلام
o da Ebu Abdullah'tan aleyhisselam'dan
قال: يوم الأحد للجن
buyurdu. Pazar günü cinin günüdür. Onlarındır.
ليس تظهر فيه لأحد غيرنا.
Onlardan başkasına ait değildir o gün. Yani cin diyor ki bizden başkasına ait değildir o gün.
وفي رواية عن يعقوب بن إبراهيم
Ve bir rivayette Yakub bin İbrahim'den,
الجعفري قال: سمعت إبراهيم بن وهب وهو يقول:
Caferi'den, o da İbrahim bin Veheb'ten duydum diyordu.
خرجت وأنا أريد أبا الحسن بالعريق،
Çıktım yola, Ebe'l Hasan'ı kastediyordum. Arik denilen yerde
فانطلقت حتى أشرفت على قصر بني سراف،
ve yola başladığımda ta ki Beni Saraf denilen yere kadar geldim.
ثم انحدرت الوادي فسمعت
Oradan bir vadiden geçiyordum. Duydum.
صوتا لا أرى شخصه وهو يقول: يا
Sesini duydum ama şahsını görmediğim bir ses geldi birisinden.
أبا جعفر، صاحبك خلف القصر عند
Dedi ki ey Ebu Cafer, senin arkadaşın bu sarayın arkasındadır.
السدة،
Sidde denilen yerde.
فأقرئه مني السلام.
Ve ona benden selam söyle.
فالتفت فلم أرى أحدا،
Döndüm, hiç kimseyi görmedim.
ثم رد علي الصوت باللفظ الذي كان.
Sonradan tekrar bana söylediğini tekrar edip söyledi.
ثم فعل ذلك ثلاثة.
Ve 3 kere tekrarladı söylediği şeyi bana söylemekte.
فاقشعر جلدي.
Ve o anda tüylerim ürperdi. Korku girdi yani içime.
ثم انحدرت في الوادي حتى أتيت قصد
Ve ondan sonra vadiye girdim. Ta ki istediğim yere kadar vardım.
الطريق الذي خلف القصر.
Ve o yol ki o sarayın arkasına götüren yol.
ثم أتيت السد نحو
Ve orada olan o sed denilen yere geldim.
السمراء. ثم انطلقت قصد الغدير.
Oradan da Gadir'i yerini kastederek yola devam ettim.
فوجدت 50 حيات روافع من عند الغدير.
50'den fazla <clears throat> yılanlar gördüm dikili bir halde.
ثم استمعت فسمعت كلاما ومراجعة.
Ve kulak verince onların seslerini duydum ve birbirlerine soruyorlardı.
فطفقت بنعلي ليسمع وطئي.
Ve terliğimle, yani ayakkabımla terliğimle vurdum ki sesimi duysunlar.
فسمعت أبا الحسن عليه السلام يتنحنح.
Ve orada duydum ki Ebe'l Hasan aleyhisselam böyle ses çıkarıyor <clears throat> gibisinden.
فتنحنحت وأجبته. ثم نظرت
Ve ben de aynı sesi çıkardım ve ona cevap verdim.
فإذا حية متعلقة بساق شجرة.
Ve o anda gördüm ki bir yılan bir ağacın dalına asılı bir halde.
فقال: لا تخش ولا ضائر.
Dedi korkma imam. Korkma, o sana zarar vermez.
لا تخشي ولا ضائر. فرمت بنفسها ثم نهضت
Yılan o anda kendini attı. Yani yılanı dedi sen korkma, o sana zarar vermez. Yılan kendini ağacın üzerinden attı.
على منكبه ثم أدخلت
İmamın omzunun üzerine
رأسها في أذنه فأكثرت من الصفير فأجاب:
ve imamın omzundan kafasını uzatıp imamın kulağına konuşmaya başladı. O yılanın çıkardığı seslerle çokça konuşmaya başladı imamla.
بلى قد فصلت بينكم ولا يبغي خلاف ما أقول إلا
Ve imam ona dön dedi ki ben sizin aranızda hüküm kıldım ve daha ihtilafa olmaz.
ظالم، ومن
Ancak ihtilafa giden insan zalimdir. Yani benim emrimi yerine getirmeyip zulmedendir.
ظلم في دنياه فله عذاب النار
Dedi ki dünyasında zulmedense ahirette cehennem ateşi vardır onun için.
في آخرته مع عقاب شديد.
Ve çok çetin bir azap vardır onun için.
أعاقبه إياه وآخذ ماله إن كان
Ve ona ben cezalandıracağım ve bütün mal varlığını elinden alacağım diyor imam.
له حتى يتوب. فقلت:
Ta ki tövbe edene kadar. Yani bu haldeyse bu dünyada.
بأبي أنت وأمي، ألكم عليهم طاعة؟
Dedim ki annem babam sana feda olsun. Sizin onların üzerinize itaat etme hakkınız var. Yani onların size itaat etme hakkı var. İtaat etmek zorundalar mı size?
فقال: نعم، والذي أكرم محمد
Dedi ki evet, andolsun Muhammed'e keramet verene
صلى الله عليه وآله وسلم وعز عليا عليه السلام
sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme ve Ali aleyhisselam'ı aziz kılana andolsun. Yani imam yemin ediyor.
بالوصية والولاية
Vasiyeti ona verip ve velayeti ona verip
إنهم لأطوع لنا منكم يا معشر
onlar, yani bu cinler, bu yılanlar gerçeğinde cinler, onlar bize itaat etmekte sizden daha itaatkardır.
الإنس وقليل ما هم.
İnsten.
هذا وصلى
Yani daha itaatkardır ve sizin itaatiniz onların itaati yanında çok azdır.
الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.